Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde ne anlatacağım, nelerden bahsedeceğim, biraz ona değineyim. Benim daha öncesinde böyle bir Amerika maceram olmuştu. Zaten başlıkta da yazdığı üzere J1 maceramla nasıl gittim, neler yaptım gibi bir içerik hazırlamak istedim. Sizlere deneyimlerimi aktarmak istedim. Aslında ben 2 yıl önce böyle bir, yani buna benzer bir içerik oluşturmuştum. Ama tabii videoyu 1 saatlik bir video çektiğim için sonra hoşuma gitmedi. Onu kaldırdım ben ve baştan bu sefer part part yapmaya karar verdim. İlk önce bu bölümde biraz özet, yani biraz sohbet gibi olsun istedim. Sonraki bölümlerde daha belgeler lazım. İşte oraya gittiğinizde sizi bekleyen süreçler, hani kiralar, evler, yapılması gerekenler, daha böyle resmi süreçlerden de bahsettiğim bölümleri ekleyeceğim. Çok da uzatmamaya çalışacağım. Kısa tutacağım. Söz veriyorum. En başından başlayalım. 2019 gibi ben bu Amerika gitme macerasına işte yani aklıma koyup evet artık hani bunun için bir şeyler yapmam lazım. Pasaport, vize her neyse. Buna baş koymuştum ama bu benim bayağı aslında çocukluktan bir hayalimdi. Work and Travel'la gitmeyi düşünüyordum ama sonrasında yine böyle fuar fuar gezerken ben bu işin peşine bayağı koşturuyordum. Önümüze biri çıktı. Aslında bu bayağı yaygın bir şeymiş ama ben tabii o zaman bunu bilmiyordum. Ve dediler ki bize işte turizm, aşçılık, gastronomi gibi bölümlerden mezunsanız sizin bölümlerinizi destekleyen bir program var. Yani exchange program gibi, travel gibi ama work and travel 3 ay oluyor ve herhangi bir işte de çalışabiliyorsunuz orada ama burada spesifik olarak işte mutfakta veya işte garsonsanız garson olarak veya bunu öğrendiğimde bayağı sevindim aslında ve bütün odağımı buna çevirdim ben. Work and Travel tamamen çıkardım planlarımın arasından. Sonra işte pandemi geldi biliyorsunuz 2020 senesinde ve benim işlemlerim tam başlamıştı ki yarıda kaldı. Bunları tamamıyla detayıyla anlatacağım. Hangi şirketle çalıştım, süreç nasıl ilerledi, ne kadar zamanda halloldu, vize süreci vesaire gibi. Sonrasında tabii bayağı bir moralim bozulmuştu o dönemde. Yani uçuşlar durduruldu zaten, hani bir yere gitmek yasaklandı. Aslında ben bekledim, yani bekledim derken böyle birkaç ay değil. <laughs> 2-3 sene. Ne yaptım o dönemde? Çalıştım. İşte CV kastım, deneyim kastım falan. Biraz para biriktirdim. Vize randevusu aldım ve bir sene bekledim arkadaşlar. O dönem hatta 1,5 yıldı ve biraz öne çekilmişti. Yani aslında çok güzel bir deneyimdi. Herkese de her zaman tavsiye ediyorum sohbet ederken arkadaşlarıma ya da işte bazen hani bu bölümü okuyup bana soranlar oluyor, hani tavsiye eder misin gibi. Her zaman tavsiye ediyorum ama ben mesela giderken her şey çok güllük gülistanlık, biraz öyle görüyordum. Çok öyle olmadığını fark ettim. O yüzden hani arkadaşlarıma da tavsiye niteliğinde, yani yönlendirmek istemem tabii ki, herkesin kendi deneyimi ama burada da aslında bu içeriği çekme amacım sizlere de bunu aktarmak. Çünkü ben de bir başkasının deneyimini dinlediğimde oradan faydalandığım çok şey oluyor. Kendime örnek aldığım veya işte fikirlerimi yönlendirebiliyor, düşündüğüm bir şeyi. Aa bak şöyle de bir bakış açısı varmış, aa bak şöyle de bir şey varmış gibi insanları dinlemek, deneyimlerini dinlemek çok hoşuma gider. O yüzden ben de birilerine Örnek olabilmek adına böyle bir video çekmeye karar verdim. Evet, dediğim gibi bu bölümü çok fazla uzun tutmayacağım. Sonrasında ben Amerika'ya gittim. Orada kendi evimi tuttum. Bir otelin, çok bilinen dünya zinciri olan bir otelin pastane mutfağında çalışmaya başladım. Neler kazandım, neler yaptım, tabii ki bunların hepsinden bahsedeceğim. Ama genel olarak çok güzel bir deneyimdi. Çok farklıydı. Türkiye'deki sistemlerden çok farklı sistemler var Amerika'da. Bankacılık sistemleri, emlak sistemleri. Hani ben düşünüyordum ki orada gideceğim ve bir ev sahibi bulacağım. İşte onunla konuşup ev kiralayacağım. Fakat öyle değil, yani kredi sistemleri var, kredi skorları var. İşte sizin orada herhangi bir kredi skorunuz olmadığı için, yani aslında bir bankada hesabınız olmadığı için ve harcama yapmadığınız için doğal olarak bir kredi skorunuz olmuyor. Kredi skorunuz olmadığı için de bir ev tutmak istediğinizde sizin bakabilecekleri ve değerlendirebilecekleri bir kriteriniz olmuyor. Ve direkt sizi geri çeviriyorlar aslında. Sizin kredi skorunuz tutmuyor. İstediğiniz kiralık eve girmek için yeterli değilsiniz gibi. Bunlarla karşılaştım. Bunları nasıl çözdüm? Neler yaşadım bu dönemde? Ben tek yaşadım bu arada. Yani birkaç kişi odaya çıkan arkadaşlarım da bir eve girip hani odaları paylaşan arkadaşlarım da oldu. Ben tek başıma yaşamayı tercih ettim. Zaten Amerika'ya giderken hayalim de buydu. Hani Amerika'da tek başıma yaşamak, bunu deneyimlemekti. 30'lardan önce deneyimlenmesi gereken bir şey. Ben daha önce Türkiye'de de tek başıma yaşadım farklı şehirlerde. Ama tabii ki şu anda baktığımda aslında ne kadar büyük bir şey yaptığımı anlıyorum. Çünkü o zaman yani o bir heyecanla gittim. Bana hiç uzak bile gelmiyordu aslında gittiğim ülke. Yani ne ya, bir gün uçakla, yani bir günde uçakla ulaşabildiğim bir yer. Okyanus ötesi evet, ama hani artık teknoloji çok gelişti. 22 yılındayız falan gibi görüyordum. Ama şu anda baktığımda gerçekten aslında kendi adıma gerçekten de sınırlarımı aşan ve kendimi zorlayan, iyi anlamda söylüyorum bunu, bir şey yapmışım. Çok da kendimle bu anlamda gurur duyuyorum. Genç bir kadın olarak kendi ayaklarının üstünde durmak, bir şeyleri başarmak gerçekten çok hoş bir şey. Bu yüzden herkese de öneriyorum. Evet, çok yakın tabii ki bu uçakla ulaşabiliyorsunuz ama yani dünyanın bir diğer ucuna gidiyorsunuz bir yandan da. Ben o zaman böyle bir bavul yapıp gitmiştim. Her şeyi arkada bırakıyorsunuz falan. Garip garip hisler, garip duygular. Ama güzeldi. Tekrar söylüyorum. Gerçekten yapmak, deneyimlemek isteyen herkese öneriyorum. J1. Tabii ki farklı bölümlerde olan arkadaşlarım Work and Travel 12 ay ve 18 ay aralığında değişebiliyor ve farklı eyaletlerde farklı iş olanakları. Texas eyaletinin Dallas şehrine gitmiştim. Biz bir ara böyle New York'ta falan çalışmayı düşündüm ama sonrasında oradan vazgeçtim. Sonrasında New York'u turist olarak ziyaret ettim. Aslında orada da çalışabilirmişim diye düşündüm. Hatta çok daha keyifli mi olabilirdi diye de aklımdan geçirmedim değil. Çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum ve o yoğunluğa, o dinamik hayata çok alışığım. Texas'ta mesela birdenbire çok durağan gelmişti her şey.
Bu videoyu burada keseceğim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Detaylarına dediğim gibi part part, bölüm bölüm başlıklar altında sadece o konuya yoğunlaşarak size bilgileri aktarmak istiyorum. O zaman herkese buradan öpüyorum, sevgilerimi iletiyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bana destek gösterdiğinizde bu beni gerçekten ama gerçekten çok motive ediyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.